Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene bir deney yapacağız. Hadi başlayalım. Deneyimiz için gerekli malzemeler: bir kavanoz, bir mavi su boyası, evet, bir de pet şişe, yani pet şişenin bardağı. Bakın şöyle altını deliyoruz arkadaşlar. Sonra pamuk lazım bize ve ince ince doğruyoruz bunu. Ben daha önceden doğradım. Bakın arkadaşlar burada. Şimdi deneyimize başlayalım. Arkadaşlar kavanozumu alıyoruz elimize. Burada kavanozumuz ve içine pet bardağı yerleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar üstüne pamukları serpiyoruz. Bakın arkadaşlar. O kadar da çok doğramanıza gerek yok. Bakın doğradık. Şimdi bu mavi suyumuzu alıyoruz. Biraz durun bakın. Şöyle düz yerleştiriyoruz tabii. Dökmeye başlıyorum. Arkadaşlar bu deneyimin adı yağmur. Yağmur yani. Yağmur yağıyor bu deneyde. Biraz daha dökelim. Bakın arkadaşlar yağmur yağıyor. Bunu arkadaşlar göstereyim size böyle. Bakın. Yağmur yağmaya başlıyor. Yağmur sayesinde biz su içebiliyoruz arkadaşlar. Denizlerde su olabiliyor. Sonra da canlılara su veriyor, hayat veriyor canlılara. Sonra bitkilere, onlara hayat veriyor arkadaşlar. Yağmur olsaydı yaşayamazdık, susuz kalırdık arkadaşlar. Bugünlük deneyimiz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, ben size yağmur deneyini şimdi anlatacağım. Bu plastik kabımızı deldik, içine pamuğumuzu koyduk. Şimdi bardağımızın içine koyup yavaşça mavi suyumuzu dökeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağmur oluştu. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, şimdi yapay yağmur deneyi yapacağım. Gerekli olan malzemeler sıcak su, streç, derin kap ve buz kalıpları. Şimdi deneyimize başlayalım. Arkadaşlar streç'i sardık. Şimdi buz kalıplarını koyacağım.
Yeter bu kadar. Şimdi arkadaşlar sıcak su yükselen buhar su yüzeye çarpar ve yoğunlaşarak tekrar sıvı hale geçer.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir deneyle karşınızdayız. Gerekli olan malzemeler:
Bir adet kolonya, bir adet peçete ve bir boş kavanoz. Ve burada da bir kap suyumuz var. Şimdi kolonyayı döküyoruz.
De
Birazcık döküyoruz.
Sonra kapatıp
Çalkalıyoruz.
Sonra
Kapağını sonra açıyoruz ve bir peçeteyi alıp çakmakla yakıyoruz ve içine koyup suyumuzun içine koyuyoruz.
ve içine koyup Bakın arkadaşlar, su yükselmeye başladı.
Ve parçaları çıkmaya başladı. Ve tsunami oldu. Doğal bir şekilde evde bir deney yaptık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın oluştu, görüyor musunuz? Hem de yanlarda da şöyle görüyorsanız. <laughs> Yani biz görebiliyoruz, belki siz göremiyorsunuzdur. Bakın şurada da oluştu. Şöyle göstereyim. Yani buharlaşma tam bizim deneyimiz oldu.